Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Nilüfer Batur. Bugün bir Eylül iki bin yirmi bir. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Bitcoin'i yasal para olarak ilan eden El Salvador'dan yeni bir hamle geldi. Hükümet, Algorand blok zinciri üzerinde ülkenin blok zinciri altyapısını oluşturmak için Koibanx'le bir anlaşma imzaladı. Latin Amerikalı blok zinciri şirketi Koibanx, bu yıl sona ermeden resmi belgelerin sistemin blok zinciri üzerinde dijital olarak saklanabileceğini açıkladı. Bu sayede özellikle ticari işlemler güvenli, şeffaf, hızlı ve otomatik bir şekilde gerçekleşebilecek. Ayrıca özel şirketler veya kişilerle devlet kurumları arasındaki tüm işlemler Algorand protokolüne kaydedilecek. Coin Haber'e El Salvador'dan sıcak bir gelişmeyle daha devam ediyoruz. El Salvador Yasama Meclisi yüz elli milyon dolarlık bir Bitcoin Trust ürünü oluşturan ve ülke genelinde kripto para altyapısı ve hizmetlerinin gelişimini destekleyen bir yasayı onayladı. Bitcoin Trust, Bitcoin'in A B D dolarına dönüştürülmesini kolaylaştırmak ve kripto varlıklarının yaygın olarak benimsenmesini sağlayan hayati teknolojik altyapının kullanımına sunulmasını desteklemek için tasarlandı. A B D merkezli dünyanın en deneyimli Bitcoin madencilik şirketi olan Genesis Digital Assets, Çinli kripto madencilik cihaz üreticisi Canyon Creative'den yirmi bin madencilik cihazı daha aldı. Şirket bu girişimle Bitcoin madencilik endüstrisinin bugüne kadarki en büyük madencilik cihazı anlaşmasına imza attıklarını duyurdu. Çinli üretici Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda yeni madencilik satın alma anlaşmasını ve bu siparişle bağlantılı olarak yüz seksen bine kadar ek madencilik cihazı daha satın alma seçeneği verdiğini söyledi. N F T endüstrisi üzerindeki benzersiz ilgi sebebiyle Ethereum madencilik geliri Ağustos ayında yüzde altmış artış gösterdi. Temmuz ayı için Ethereum madencilik geliri bir nokta sıfır sekiz milyar dolar civarındayken bu sayı Ağustos ayında bir nokta altmış beş milyar dolara ulaştı. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.